Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yapay zekadan deste isteyeceğim. Grok'tayım şu an. Umarım güzel bir deste verir. Bana Clash Royale destesi ver diyelim. Tamam, devam devam. Bakalım verecek mi? Düşünüyor mu? Ne yapıyor şu an? Vereceğim mi kanka? Bekle. Give me a Clash Royale deck diyelim. Bu Türkçe çalışmıyor mu lan? Oha, direkt şu en iyi destelere baktın. X-Bow 3 X-Bow hiç sevmiyorum ya. Bu desteği alıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, istediği desteği yaptım yapay zekanın. Okçularla test devrimini aldım. İskelet evrimi de güzel aslında da bilemedim. Şu iki kartın da seviyesini arttırıp o zaman videoyu çekmeye devam edelim bence. Kart eklemeyelim. Ben kart ekleyeceğim kazara. Gerçi okçulara eklenir de. Tamam. Tam maçı bulduk. Bir de ligde oynuyoruz ha. Şu an yükseklere kasmıştım. 5. ligdeyim yani. Hiç fena rakipler gelmeyecek diye düşünüyorum. XA var ya hani, İksir goleminden falan sonra en az sevdiğim karttır. Öyle diyebilirim. Biz bu adama nasıl vuracağız lan? Ne oynuyor lan bu? 3 silahşör için alev topumuz var en azından, öyle düşünelim de atak kartı koç başı mı diyeceğim. Tomrukla falan kuleye vuralım bari. Aha, güzel alev fırsatı verdi. 3 silahşör atacak yüksek ihtimalle de savunuruz diye düşünüyorum. O atlar herhalde değil mi? Heh, güzel. 3 silahşör geliyor bir yerden. Şöyle teste basalım. Sol tarafa okçu atsak.
Şöyle atıp şuna da elektro atarsak. Yok ya, yeter o. Bir tane daha vuracak da. Tamam. Bir dahakine toplayıcı attığımda X ile dalacağım bu arada. Adamda tek haydut var galiba. Haydut'a da bir iskelet falan atsak. Daldım direkt. Geliyor mu? Hazır beklememiz çok iyi olmuş. Dokundurmadık bile, çok iyi. Hayır. Vur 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 vur. Tam. Gayet iyi vurduk. Çok güzel fırsatı verdi bu arada. Okçuları da ikiye bölelim arkadan bence. Tam tomruk da attık oraya. Bence mükemmel savunduk bu arada. Lan kuleye vurmayacaksın değil mi? Vuracaksın tabii, sen niye vurmayasın? Bu iyi mi oldu kötü mü oldu hiçbir fikrim yok da. Orada evrimli okçu iş yapar bence sağlam. Korumaya devam edelim hatta. Koruyamadık. Mükemmel. Tomruk atalım, uydur herhalde. Artık toplayıcı atamaz bu arada. Atarsa direkt dalacağım çünkü. Adamın büyük büyüsü yok, o yüzden okçuları güzel çalıştırabiliriz. Hatta burada dalarım ben ya. Evrimli okçuya güveniyorum orada baya. Ne yapacak? Helal evrimli okçular. Ölmeyin. Öldüler. Çok güzel kazandık bu arada. Lan. Tamam. İyi eşleşme geldi bu arada. Evet, ikinci maçı da bulduk. En son bu arada yüksek ihtimalle ilk yayına başka bir videoda oynamışımdır. Onun haricinde harbiden hiç elimi sürmem X yayına. Çok sabır destesi bir de hani sıkıcı geliyor bayağı. Hani yarım saat X yayını kuleye değdirmeye uğraşacaksın falan. Şövalye evrimimiz olsa iyi iş yapardı maç. Okçu da atalım arkasına. Adam domuzcuk oynuyor olabilir bu arada. Domuzcuk deprem. Eğer onu oynuyorsa yakın menzili yok. O değilmiş ama. Onu oynuyorsa fena olmazdı bizim için aslında da. Bu desteği oynarken de hiç hasar yememek de gerekiyor neredeyse hani. Değer mi acaba?
Tesla'da var ya, oradan bir güvendim nedense. Vur kuleye biraz. Güzel. Şöyle yapıp şunu da şöyle çekersek. Vuracak mı? Vurdu ya. Bu maç evrimli şövalyemiz olsaydı var ya, harbi onun sayesinde kazanabilirdik. X'in önüne falan atsak. Bir elektro atalım köprüden. Adam şey yapmış lan. Normal domuzcuk destesine sanki şeyi almış gibi duruyor. Ne yapıyor şu an? Çevirmeye mi çalışıyor onu? Aynen kanka. Şu an acayip bir karımız var. Direkt X'ini basacağım. Adamın kaç iksirini orada? 8 iksirini 4 iksire savunduk. Uf, çok güzel savunmadık mı orayı? Tekrar X'e geldi. Tekrar basarım. Bir anda dondurma atıyormuş düşünsenize. Ama yok, 8 kartını da kullandı diye biliyorum. Kulede mi patladı harbi? Tesla'yı savunmada kullanmak gerekiyor da. Vurmaz herhalde o. Tesla ama. Tesla yaptı yapacağını. Kanka çevirsin onu, çevir aynen. Şu adam 5. lige nasıl gelmiş çok merak ediyorum mesela. Kesinlikle oraya kraliçe atmayacak. Atmadı lan. Baksanıza X'e kuleye vurmuyor ki hiç. O kuleye gelsin. Bir şey olmaz ondan. Yok, imkansız. Gerçi şu an öndeyiz. Savunmaya çekilsek ne yapabilir? Bir onu deneyebilirim aslında.
Burada patlamamışsındır değil mi umarım? Şuradan okçular atacağım lan hatta hadi. Al lan hadi hadi. Ne yapacağım lan? Daha fazla okçu hadi. Hadi. Oradan bir tane falan vursa zaten hiçbir şey olmaz yine de. İyi, savunmaya yatmayı güzel düşündük en azından yoksa. Aha. <laughs> Orada bir tane iskelet nasıl vurdu lan öyle? <laughs> Evet, çok güzel tokatladık bu adamı. Biraz toksik oynadık sonda ama güzeldi. Evet, son bir maç daha girelim, şarjım bitmiş lan. Birazdan kapanma uyarısı verir. Başlama adam. Tamam, çok seri şarja taktım. Bir ikisi biz avantajlıyızdır. Bence ok çevrimini çevirmeye oynayalım şu an. Adam eline geleni basıyor, görüyor musunuz değil mi? Ana kule açtın mı? Elektro'yu gördünüz değil mi? Bu adamda deprem yoktur herhalde lan. Gerçi Supercell atamış olabilir belki. Yine okçuları bölelim. Ok çevrim geldiğinde ilk sayına atağını çıkarım. Genelde böyle yapıyorlar zaten şeyde de. Bu desteler ne lan? Bir kişi şey oynuyor, iskelet fıçısıyla oynuyor, balonu bir kişi şeyle oynuyor, biniciyle oynuyor. Ya topunu atacağım bu arada. Kulede patladı ama yine de. Şu an binici atarsa evrimli okçularla güzel savunma yaparım bu arada. At. Tamam, acayip kârdayız şu an. Tersten X'e bastığımda bir şey yapamaz bence ya. Oraya Valkür atacak yüksek ihtimalle. Ben onu koruyacağım. Öldüreceğim mi onu? Oo, çok güçlü kartmış lan fişekçi. Lan adam iksir zararında yani. De X ile ne yapacaksın yani? X ile cezalandıracak mısın rakibi yani? O adam çok şey oynadı orayı. Oduncu balon yapmayı iyi akıl etti.
Adam eline geleni köprüden basıyor, görüyorsunuz değil mi? Ama yapacak bir şeyimiz yok bizim de yani, savunuyoruz. Mezarlık falan olsaydı şu an atardım da mezarlık falan da yok dese. Umarım bir ara X ile vurabiliriz diye umuyorum ben de. At balonu falan da arkasına. Çok iyi oyuncusun sen. Oy helal. Lan. Şeyi patlayacak her türlü. Kart toplayamıyorum ki istediğim gibi. Bekle lan. Götlük değil mi oyun? Götlük değil mi hadi. Bu oyun götlük oynayan, götçü oynayan kazanacak. Hadi bakalım. Şöyle atalım da fişekçi vuramasın iki tarafa da. Ok çevrimiyle yakalamayı umuyorum artık. Sıkıldım çünkü. Hadi lan. Adam yakalanmıyor ki ya. Yok, bir tane şey savundu direkt. Hadi lan. Ne yaptık bakalım. Ben de ondan korkuyordum bu arada da. Hadi lan odaklan kuleye artık ya. Oo, bizim X'yi vuracak da. Alev topu çeviriyorum lan. Alev topu çevirmek de yetmeyecek. İmkansız arkadaşlar. Baksana daha fişekçi ölmüyor. Saçma sapan deste. Köprüden oduncu balon basan adama yeniliyorsun işte. Saçma sapan deste. Çok siktir boktan deste ya. Şu iksir golemi oynasaydık en azından kazanırdık yeminli iksir golemiyle bir de ya. Supercell ekibi gerçi o zaman böyle deste vermezdi. Supercell anti ver biraz daha. Oduncu balon basmayı bilen şöyle güzel desteler vardır bence sende. Supercell yetenek destesi mi verdi lan? Yok ya, iksir golemi oyunu oynama ihtimali yetenekten fazla şu an bu adamın benim gözümde.
Oy, çok zekice bir hamle yaptı. Güzel okçu da vurdu. Bu adam mezarlık oynuyor olabilir bu arada. Güzel savunma yaptık bu arada. Mezarlığa karşı okçularımız var. Oy, alev topu fırsatını asla kaçırmam da. Bu adamla ters yönden oynamalıyız. O da mı var? El o kadar kötü ki yani okçu atsam mezarlık yiyeceğim. Test atsam Goblinstein yiyeceğim önden. Hani mecbur atacağız okçu. Yapacak bir hamle yok çünkü. Evrimli okçumuz var şu an bu arada. Atsak ne yapabilir? Goblinstein dönmedi. Cellat atabilir belki. Cellat'a da evrimli okçu tahmini yapabilirsek güzel. Cellat evrimli okçuları tokatlar galiba ama ya. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. O da var değil mi? Tank olmazsa olmazdı çünkü senin destede. Ben de adamın çünkü yüksek canlı kartı yoktu pek. Hadi lan vur artık. Yapış yapış. Hiç fena vurmadık bu arada. Goblinstein atar yüksek ihtimalle. Adam çünkü ezberledi onları güzel. Lan alev topu. Çok seri alev topu atmam lazım. Uy, çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu da. Kazanmamız yetmez bu. Adamı döngü aldık gibi ama ya. Biraz da biz ezbere oynayalım. Hep rakipler mi oynayacak ezbere? Güzel açı yakaladı oradan ama. Pushed. Harbi iyi açı yakaladı. Öldür onu var. Lan ya tomruk atacaktım. Supercell ya.
Hadi vur. Kuleye vurdum da. Şeyi elimden çıkaramam. Tesla sakın vurma oradan ha. Yok adam gerçi alev topu atsak. Alev topunu demedi. Tam güzel mi oldu bizim için bilmiyorum ama. Hadi lan vur artık kuleye. Lan isketleri niye vuruyorsun ya? Hadi lan. Oh. Şu maçı bak 5 dakika oynadıktan sonra şu maçı kaybetseydim söverdim. Bir daha iki seviye oynamazdım. Yüksek ihtimalle yine iki seviye oynamam. Ama videodan videoya anca oynarım. Bir son maç güzel oldu en azından var ya. Harbi sövülürdü çünkü kaybetseydim 5 dakika. Uf, çok iyi oldu. Acayip iyi oldu. Supercell bizi ödüllendirdi son maçtan dolayı. Lan 4 evrim parçası olduysa bu sezonda 6 tane evrim parçamız olacak. Çok iyi. Sandık açılımı da yapalım biraz. Şu an keyfim yerine geldi vallahi. Teşekkürler Supercell. Nice güzel ödüller vermeni diliyoruz. Şunları da saçma sapan şeyleri de açalım. Kupada bir sürü ödülüm vardı bu arada. Videodayken onları da açmak istiyorum. Şuraları açmadım videoda açarım diye. Nereden itibaren açabiliyoruz? Heh, tam buradan itibaren açılıyor. Lan Supercell niye tekrar başa yolluyorsun la beni? Arda arda açmak istiyorum ben hepsini. Neyse güzel bir şey gelirse ben orayı alırım sadece. Evet şu ana kadar açtıklarımın hepsi boştu valla. Zaten 2-3 yıldızlık yükselme şeyi vardı zaten. Maksimum 3 yıldız olabiliyordu ama efsanevi sandığımızı açalım buradan. Ya neydi lan bunun ismi? Efsanevi sandık değilmiş. Bak X'e verdi, dondurma verdi. De zaten destansı max olmayan çok kartım yok. O yüzden bunları kabul edeceğim mecbur olarak.
Devam edelim bakalım. Şuradan şampiyon kart alacağız. 3 yıldızdan şifacı verdi. Fena değil. Keşiş verdi. Fena değil. Sonuçta elit kart elit karttır. Az sandığımız kalmış zaten, burayı kesmem. Güzel de elit joker verdi ha, burayı almadığım için bir 10.000 tane falan toplam verdi sanırım. En iyi sandığa geldik. Bir tane efsanevi ver yeter bana. Tabii ki Supercell izin vermedim. Ben güzel bir şey vereydin neyse. Evet. Destemizi tekrar göstereyim, şuradaki o lanet destemizi. Gerçi kupadayız şu an. Bu desteğiyle oynadık. Deste güzel de yani benlik değil açıkçası. Şeylerimiz de gitti. Yükseltme iksiri de gitti neyse. Umarım güzel like gelirse sevinirim bu videoya. Şöyle izleyenler falan like atsa mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.